Merhabalar, bugün kalp şeklinde peçete katlıyoruz. Ben kırmızı peçete kullanıyorum. Siz farklı renklerde kullanabilirsiniz. Şu şekilde açıyorum. Açtığım peçetemi uzunlamasına ikiye katlıyorum. Tam orta çizgime göre yanlardan kırıyorum. Şöyle şu şekilde bastırıyorum. Ters çeviriyorum. Üçgen kısım alt tarafa geliyor. Şu uç kısımları da şu şekilde katlıyorum. Katlama sırasında elimde tutuyorum. Onlar açılabilirler. Bu tarafı da aynısını yapıyorum. Uç kısımları tutarak tabağıma ters yerleştiriyorum. Peçetemiz hazır. Güzel, mutlu, huzurlu sofralarınızı süslemesi dileğiyle. Hoşça kalın.